Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Hayırlı seyirler diliyorum. Videomuza başlamak istiyorum. Bugün krank sensörünü sizler için tekrar değiştireceğim. Önce şuradaki sacı söküyoruz. Koruma sacı diyoruz bu G T'lerde. Bakın bu. Ondan sonra krank sensörümüz. Tornavidayı görüyorsunuz. Bakın. Ucu orada. Ucunu görüyorsunuz. Soketi de bu. Buradan çıkarıyoruz. Ondan sonra yeni, yeni krank sensörümüzü takıyoruz. Yani hiçbir şey sökmeye gerek yok. Bazı ustalar diyor klima motoruydu, manifoldu sökmeyi, sökmek istiyorlar. Üst muhafazayı çıkardığınız zaman gerisi kolay. Bence hiçbir şey sökümüne gerek yok. Vidasını çıkardık. Ve sensörümüz burada. Krank sensörümüz. Bunu çıkaracağız arkadaşlar. Yenisini yerine takacağız. Benim orijinal elimde G M vardı. Bunu takacağım. Çıkma ama işimizi görecek. Orijinal G T G M marka. Bunu yerine takıyoruz. Çalıştırırken tekrardan video kaydına geçeceğim. Krank sensörü özellikle G T'nin olmasına, G M olmasına özen gösterin. Tabi metal uçlu boş da olabilir. Bu size kalmış. Ama G M, C M S olursa her zaman iyidir. Şimdi sensörümüzü taktıktan sonra videoya tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, krank sensörümüzü taktık, yerleştirdik. Soketini taktık. Elimize almışken manifold muhafazasında kırmızıya boyadık. Arabamız G T olduğu için öyle takılıyor. Yerleri mevcut. Evet, şu an kurumadığı için pek şey yapmak istemiyorum ama aşağıya takılıyor. Şunlar da yukarıya takılıyor. Olay tamam arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Beğenilerinizi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla video için desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Herkese kolay gelsin.